Bu videoda İzmir Belediye Başkanı'nın hitabından konuşacağız.
الخطاب
Osmanlı padişahlarının hain olduklarını ve Birinci Dünya Savaşı'nda İzmir'i Yunan'a teslim ettiklerini söyledi kendisi.
ما بالخيانة خلال الحرب العالمية الأولى.
Halbuki o dönemde Osmanlı Devleti'ni Masonlar ya da diğer adıyla Talat Paşa başkanlığındaki İttihat ve Terakki yönetiyordu.
الفترة يسمون اللي هم طلعت، وأنا أبحث هو طلعت باشا محتمل يكون طلعت من سبأ.
Ben bugünlerde Talat Paşa'nın kim olduğunu araştırıyorum. Çünkü Yemenli Sebeyilerden olma ihtimali kuvvetli.
من هو المسؤول أو
Osmanlı'yı yıkan ve bütün İslam tarihinin en büyük felaketini getiren bu hain kim? Bu mutlaka cevaplanması gereken bir soru.
هذا سؤال. فهو
Türkiye'de dünya ayağa kalktı siyasiler seviyesinde. Ama Türk gençlerinin bu işlerle alakaları yok.
لكن الشباب
Önce gelin söylediklerini dinleyelim.
تعالوا نسمع ماذا قال. وطبعا تعالى وجدت الأتراك يقولون أنت يوناني، أنت لست
Türkiye tweetlerine göz atmıştım. Bazı Türkler ona kızmışlar. Sen Yunansın, Türk değilsin, Yunancısın tarzında cümleler kullanmışlar.
يقولون له إلى آخره. كلام ساذج وسطحي، لأنه قال هذا الكلام ليس في
Bütün bunlar çocuksu ve basit laflar. Çünkü o bu sözü gizli bir yerde, kapalı kapılar ardında söylemedi.
إنما في حشد جماهيري،
Bilakis dev bir kalabalık önünde. Hem de İzmir'in Yunan işgalinden kurtuluş yıl dönümünde söyledi bu sözleri.
وهي ذكرى إن على،
On binlerce insanın önünde söyledi ve bu seçilmiş biri.
فأنت عارف لا يعني
Kendisi CHP'den seçilmiş, yani milyonlarca Türk ona oy vermiş.
ده منتخب ملايين الأتراك ينتخبوه،
Yunanlı deyip konuyu kapatmak kendini aldatmaktır.
فتجيب نفسك، لكن
Ona oy veren milyonlarca Türk'e de mi Yunanlı diyeceksin?
رضا.
İzleyelim.
تعالوا نشاهد
Değerli İzmirliler, 100 yıl önceydi. Bu toprakları yönetenler gaflet, delalet ve hatta hıyanet içindeydi. Gençleri, kadınları, çocukları geleceği hiç düşünmediler. Sadece ve sadece saraylarındaki saltanatı korumak için bütün bir milleti ateşe attılar. İnsanlık onurumuzu, bağımsızlık tutkumuzu ve yaşam hakkımızı ayaklar altına aldılar, teslim oldular.
Ve bu konuşmayı şu mahşeri kalabalığın önünde yaptı.
حضراتكم هذا الخطاب.
Bakın.
هنا يا جماعة إن المشكلة ليست،
Görülüyor ki esas problem belediye başkanında değil.
لأن ملايين هذه الحقيقة
Çünkü milyonlarca Türk aynı itikadı paylaşıyor ve de alkışlıyor. Bu hakikati görmeliyiz. Nereden geldi bunlar?
هل هؤلاء،
Bunlar da mı Yunan kalıntısı? Hayır. Bunlar Türkiye okullarında üretildiler.
إنما هؤلاء
Türkiye tarih kitaplarında neler yazıldığına gidin de bir bakın.
فانظروا إلى ما هو مكتوب تاريخ التي تسب وتلعن.
Türklere ve Türk tarihine hakaret ediliyor.
انظروا في المسلسلات التلفزيونية نعرض عليكم الآن
Gidin Türk dizilerine bakın. Birazdan bazı örnekler göstereceğim. Hepsi Türk milletine hakaret dolu.
تسب وتلعن.
Nerede siyasi partiler? Nerede sivil toplum örgütleri vesaire? Nerede?
ومظاهرة تخرج
Neden hiç kimse buna itiraz etmiyor?
يعني
Bu belediye başkanının sözleri buzdağının sadece görünen kısmı.
إلا
Şimdi kahredici şeyler göstereceğim.
إحنا هنعرف
1909'da Sultan Abdülhamid'in düşürülmesi zamanında İstanbul'u Bulgarlar ve Yunan çetelerine kim teslim etti acaba?
اسطنبول ميليشيات بلغارية ويونانية دخلت. من الذي سلم اسطنبول لليونانيين 1909؟
Türk gençlerini kim teslim etti?
كانوا شباب أنور باشا، طلعت باشا، نيازي، من هؤلاء؟
Enver Paşa, Talat Paşa, Niyazi, Cemal Paşa vesaire. Kim bunlar? Biz sadece Yahudi avukat Emanuel Karasu'ya sövmeyi öğrenmişiz o kadar.
ما هي المشكلة كلها في القصة اللي هم عارفين هو المحامي وكان المحامي معه كان سلاح وكان قيادة وكان ما هو كان شباب وضباط أتراك هم الذين دخلوا اسطنبول وسلموا اسطنبول.
Yahudi avukatın elinde ne kadar topu tüfeği vardı ki? Türk gençleri ve subayları İstanbul'a girip İstanbul'u Bulgar ve Yunan çetelerine teslim etmediler mi? Sıkıntı Türk gençlerindeydi yani.
فالمشكلة إيه؟
Ve onlar kurbandı.
وهو ضحية. يعني هذا الشباب التركي هؤلاء ضحايا
O Türk gençleri ve bunlar eğitim sisteminin kurbanları olanlar. Türkiye okul kitaplarında özellikle Osmanlı tarihi, İslam, Hazreti Osman'ın katli, Kerbela olayı ve Hazreti Muaviye ile ilgili kısımlarda zehirli yalanlar bulunmakta.
الدولة العثمانية بالنسبة للإسلام، مقتل سيدنا عثمان بن واقعة سيدنا معاوية كان عن
Selçuklulardan Osmanlı'ya kadar bütün Türk İslam tarihi de işte böyle anlatılıyor.
قائم الدولة أخشى
Benim korkum odur ki, 1909'da İstanbul nasıl Türk gençleri eliyle düşmana teslim edildiyse, İzmir'de düşmana
أنه كما جرى للأعداء عام 1000 بيد شباب أن يتم تسليم إزمير أيضا للأعداء بدون طلب.
tek kurşun atmadan teslim edilebilir.
أنا لا أخشى
Ben Türkiye için yabancı bir ordunun saldırısından, Türkiye için bizzat Türk gençliğinden korkuyorum.
الجيش الأجنبي، أخشى على تركيا من الشباب التركي، وهذا الشباب هو ضحية
Ve bu gençliğin kendisi de bir kurban. Atıl durumdaki camilerin, yanlış bilgilerle dolu okul kitaplarının ve tamamı Türk milletini aşağılayıp Yunanlıları öven filmlerin ve dizilerin kurbanı.
غير فاعلة مليئة والسينما الشعب التركي.
Bu Allah rahmet eylesin eski Başbakan Necmettin Erbakan, İzmir Belediye Başkanı ve benzerlerini eleştiriyor ve diyor ki her sene İzmir'in kurtuluşunu kutlarlar ve de düşmanı denize döktük derler.
وحضراتكم كان رحمه الله رئيس الوزراء السابق وهو يقول ينتقد رئيس هؤلاء، يقول كل سنة في إزمير يقومون احتفالا بمناسبة تحرير إزمير من العدو، ألقينا العدو، ولا ينطقون اسم اليونان.
Lakin Yunan ismini söylemezler. Neden Yunan ismini söylemekten korkuyorlar?
لماذا يخافون؟
İzleyelim.
تعالوا نشاهد.
Bunlar 9 Eylül'de Yunan'ı denize döktüğümüz için sözde merasim yapıyor. Merasim konuşmalarına bakın. Düşmanı denize döktük diyor da düşmanın kim olduğunu konuşamıyor. Yunan'ı denize döktük diyemiyor. Ödü patlıyor.
İzmir Belediye Başkanı'nın geçmişini incelediğimizde de ciddi bir Yunan aşığı olduğunu görüyoruz.
لما نبحث نجد ان هو
İşte birkaç ay önce Yunan başkenti Atina Belediye Başkanı'nı ziyarete gitti.
يعني خلال الشهرين ذهب إلى اليونانية، يبدو الأمر عادي، الا ان رئيس بلديه
Buraya kadar normal. Ama Atina Belediye Başkanı Instagram'dan
وكتب هذه
Erdoğan'a hakaret ettiği bu paylaşımı yaptı.
يقوم رئيس بلدية ازمير
Türk olduğu iddia edilen İzmir Belediye Başkanı da Twitter'da onu alkışladı sadece.
تركي تويتر، ده بدلا من ان
Bundan rahatsız olması, Erdoğan Türkiye'nin başkanı, Türkiye'yi temsil ediyor ve Türkiye benim ülkem.
هذه الدولة
Erdoğan'a muhalif olsam bile benim yanımda böyle açıklamalar yapamazsın demesi gerekirdi.
فلا يستطيع بلدية
Yunan Belediye Başkanı, Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı ziyarete gelse, Mansur Yavaş Yunan Başkanı hakkında hakaretli paylaşım yazsa ve paylaşsa, Yunan Belediye Başkanı kabul eder mi?
ومنصور يقبل
Etmez. Ama İzmir Belediye Başkanı ülkesinin, milletinin ve Türk devletinin başkanının aşağılanmasını kabul ediyor.
رئيس بلدية ازمير انتماء بلده
Erdoğan seçilmiş olduğundan destekleyen ve desteklemeyen tüm Türk milletini temsil ediyor.
خاصة في الخارج.
Özellikle de dışarı karşı içerideki çatışmalar içeride kalır. Atina Belediye Başkanı ne yazmış? Tercümesinden bakalım.
الترجمة رئيس بلدية أثينا: لا يمكن
İşte diyor ki, Erdoğan'ın iki halk arasındaki ilişkileri rehin almasına izin veremeyiz.
سنعمل من أجل
İstikrar ve başarı için çabalamalıyız.
العبارة في
Bu sözler Erdoğan'a açıkça hakarettir. İzmir Belediye Başkanı'nın bu laflar ayıp deyip ziyaretini yarıda kesmesi gerekirdi. Ve bu, aşağıdan yukarıya köprüler kuran yerel yönetim temsilcileri olarak bizler için yük olan bir sorumluluktur.
هذه مسؤوليتنا نبني
Bu konuda bugün Smyrna, yani İzmir'in Rumca adı, Belediye Başkanı arkadaşım Tunç Soyer'le anlaştık.
مع اسم
Bugün